Merhaba arkadaşlar, bugün telefonun başından daha yeni kalktım ve bir videoda gördüm ki hemen böyle yapınca üstten bir oyuncak düşüyormuş. 1, 2, 3. Ah! Ah! Düştü! <laughs> Tabii ki şaka yaptım. Böyle yapanlara inanmayın. Arkadaşlar ben duramadığım için buradan açtım. Değil mi anne? Sen de konuşsana.
Konuşayım mı?
Evet.
Evet, oradan biraz açmış ama neyse ki oyuncak görünmüyor.
Tam açmadım. Arkadaşlar hemen dayanamadım.
Önce oyuncağı bize bir göster bakalım. Oyuncak nasıl bir şeymiş? LOL serisinden biri sakızlı sürpriz hediye varmış içinde.
Niye söylüyorsun?
Söylemeyeyim mi?
Söyleme. <laughs>
Hadi bakalım şimdi yavaşça aç bakalım. Heh.
Arkadaşlar ben şuradan açamıyorum ki ya. Anne yardım et, video kestik. Annem yardım etti, buradan açtı. Ben şimdi devamını açacağım. Acımasızlığı Esma'nın. Siz yok olacaksınız.
O neymiş? Çevir bakayım. Bir tane daha minicik bir poşeti daha var. Esma, bunun çubuğu mu varmış acaba? Çubuğunu mu kapatmışlar? Bak bir çevir bakalım, bu lollipop. Aa Esma bak, istersen kumbara olarak da kullanabiliyormuşsun. Yaklaştır bakalım bir.
Anne tüm paralarımı sizden saklamak için buraya katabilirim.
Evet, bu hem de bir kumbaraymış. Ver bir bakayım.
Sen de biliyorsun artık.
Bak, bu hem bir kumbara hem de buradan bir çubuk katarsam bu bir lollipopa benzetmişler
Bakın.
Ma dedi
bunu.
Evet.
ma.
Evet mama oğlum.
Bakın arkadaşlar, buradan gerekisiyle buradan batlamışlar. Ne dediğimi bile kendim bile bilmiyorum.
Ma dedi ma.
Evet.
Arkadaşlar bunun da mı ambalajı var?
Dedi
Evet, orada bir bum bum varmış.
Oymuş anne içine.
Ver bakayım onu bana. Ver bakayım bir. Kapağını ver bakayım bana.
Ne anne.
Hayır. Hayır, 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 hayır. Kapağını hemen kapat bakayım.
Anne bir tarafından açtım.
Hadi bakalım şimdi içinde neler çıkacak.
Ya meraklıktan çatlıyorum zaten.
Ma dedi ma. Ama a.
Arkadaşlar bence içinden karakter çıkmaz. Değil mi?
Çok mu merak ediyorsun? 2 gündür başımın etini yedi.
Anne.
Anne açalım, anne açalım.
Ay gerçek.
Yavaşça şimdi açabildin mi?
Dedi ama.
Sıfır.
Evet abla.
Eliyle oydun Kerem, hak etti. Arkadaşlar şimdi açıyorum. Aşırı çok merak ediyorum da.
<laughs> Kafasını da vurdu.
Sakatlıyorsunuz.
<laughs> <laughs> Evet, Esma'nın şımarıklığının sonu. Bakın bu şekilde bitti.
Arkadaşlar benim dediğim gibi oyuncak çıkmaz diyordum ben. Hemen bunu açmak istiyorum.
Şimdi 3 tane sakız.
Sakız. Hatta bunlar benim ver. Bunu da ver.
Buraya koy kızım.
Tamam hatta. Anne bir tane bile çiğnemiyorsun.
Şurada 3 tane sakız.
Arkadaşlar bakın bunun arkası böyle kapalı ama bu skater.
Ha, bak işte odan geldiğinde yapıştırırsın bunları.
Arkadaşlar bunu açmak istiyorum ama sonra tanıtırsın. İlk önce bunu açıyoruz.
O neymiş Esma? Önce bir çevir bakalım.
Bunu da bantlamışlar.
Bırak bir dakika. Kendin yap. Bileklik kolyeni tasarla. Ha, bunlar. Bu bir atkılı kalem figürüymüş.
Arkadaşlar bunu bile bantlamışlar.
Ha, atlı kalem figürüymüş bu. Tasarla bakalım bilekliğini.
Açmayalım, benimle beraber açın. İki tane çıkmış. Hii, Kerem geldi.
Evet. Al bakalım oğlum kapağı.
Ben bunu hemen buraya bırakıyorum. Bakın bir şey tasarlayacağım şimdi.
Şimdi renklerin geçişini kendin yapabilirsin.
Ya hayır ama Kerem. Arkadaşlar bakın böyle.
Bakın bu böyle renk değiştiriyor.
Hadi git Kerem, baba sana bir şey yapacak. Arkadaşlar bakın bu böyle bir puzzle'mış. Açılmış ama. Hemen takalım gerekirse. Bulamıyorum. Anne. Anne sen de konuşsana.
Tak kızım sen. Heh, şimdi çevir.
Bakın.
Şöyle tut bebeğim.
Bak bak.
Şu şekilde. Evet, bunlar puzzle'ın birleştirmişsin. Kat buraya. Bunlar da içinden çıkan karakterler çok güzel.
Anne ben buraya katacağım. Kerem almasın.
Bunlar duvara yapıştırılıyor.
Bakın arkadaşlar, bakın burada daha hangi karakterler varmış.
Şöyle bakayım.
Bizimki hangisi? Bakın bir tane balerin. Meyve balerini. <laughs> Yerli malına özel.
Evet. Bir tane de bu şekilde.
Bebek.
Ama yeşilli bebeği çok beğendim.
Aa, skater.
Bakayım.
Çıkar yapıştır.
Aa, çıkar yapıştır çıktı bir tane de.
Çıkar yapıştır. Bakın böyle.
Bunu yap bakalım.
Hemen bunu da buraya katalım.
Şunu da çıkart yapıştır da geldi.
Arkadaşlar ben bunu özel... Arkadaşlar biz bunu başka bir gün bir şeyler yapalım.
Yok, şimdi yaparız, onları birleştiririz.
Birazcık çok uzun olsun bu video. Ben sizden ayrılmak istemiyorum. Değil mi anne?
Evet, göster bakalım.
Aa bakın. Bu kalem. Kalem ucuna takılıyor artık.
Ver kat bakalım elime.
Anne. Anne bir videoyu durdursana. Artık benim.
Bakın şöyle kalem uçluğu çıktı.
Arkadaşlar.
Bu şekilde gösterelim.
Arkadaşlar. Bence top güzel.
Oyna hadi. Hadi birleştir bakalım bunları.
Bak arkadaşlar. O zaman ne yapalım? Anne ben yüzük yapacağım. Sen de kameraya katıp bir şey yapabilirsin. Anne bu girmiyor ki.
Bekle. Evet, şimdi bilekliğini oluşturuyoruz Esma'nın. Esma bir bileğine tak bakalım, duruşu nasılmış bir görünsün. Evet, bakın bileğinde bu şekilde, kaldır bir kızım. Heh. Evet, şimdi bilekliği oluşturuyoruz. Bakın bu şekilde rengarenk bileklik.
Arkadaşlar ben bıçak keserken bu elimi yaraladım.
Evet. Şimdi bakın şöyle çok güzel oldu gerçekten de. Bunlar da diğer aksesuarları.
Evet arkadaşlar, annem dedi ki senin dolabını alana kadar bunları kullanmıyorsun. Biriktireceğiz, dolabını yapıştıracağız.
Evet, dolabına yapıştıracağız.
Ama ben yatağımın önüne de yapıştıracağım. Şaka yaptım.
Şimdi artık bilekliğimiz de olduysa hadi videomuzu bitirelim.
Videomuzu bitirmeyelim. Hayır, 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 hayır.
Hadi bakalım videoyu bitiriyoruz.
Hayır, hayır.
Söyle bakalım cümlemizi.
Arkadaşlarla birazcık daha sohbet etmek istiyorum.
Hadi hadi hadi.
Arkadaşlar sizi özleyeceğim, yine de geri video çekeceğiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Başka bir videoda görüşürüz.